İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin Türkiye Cumhuriyeti bakımından feshedilmesine dair karar geçersiz ve hukuksuzdur. Reyhanlı ilçemizde yalnız yaşayan yetmiş beş yaşındaki bir kadın kadına suç makinası uyuşturucu müptelası yirmi üç yaşında bir erkek tarafından gasp edilmiş, şiddetin her türlüsüne maruz bırakılmıştır. Tecavüzü bir kültür haline getiren sisteminizi tanımıyoruz. İşte tam da bu sebepten vazgeçmiyoruz. Bu olayın takipçisi olacağız. Öfkeliyiz, isyandayız.
Öfkeliyiz, isyandayız.
Açık açık ilan ediyoruz. Kazanılmış haklarımızın hiçbirinden vazgeçmiyoruz. Biz haklarından, hayatlarından, İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyen milyonlarız. Bir kişi daha aramızdan ayrılmasın, şiddete karşı somut adımlar atılsın diye İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
Sözleşmeyi değil, tecavüzü engelle.
Bu yıl on üçüncü Onur Haftası nedeniyle yapılmak istenen yürüyüş maalesef yine engellendi. Bizler korkmuyoruz, bizler buradayız, bizler değişmeyeceğiz. Bizler aşkın ve cinsiyetin devrimini ilan edenleriz. Bizler dışlanan, görmezden gelinen, yılmayanlarız. Bizler yalnız değiliz, yanlış değiliz, vazgeçmiş hiç değiliz. Göz boyamak için kurulan şiddeti araştırma komisyonlarında devletin insan haklarını ve eşitliği garantine almakla yükümlü kurumunun temsilcisi, çocuk yaşta evliliklerin meşrulaştırılmasından nafakanın kaldırılmasına kadar bütün haklarımızı aile değerlerini koruma adı altında yok etme çağrısı yapıyor.